Arkadaşlar selamlar. Saatler kaçı gösteriyor? on sekiz yirmi dört. Müthiş bir pazartesi akşamı diyelim artık. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Hızlı bir video yapacağız. Hemen kullandığımız uygulamaları gösterelim. Stepn uygulamasını biliyorsunuz zaten. Yürüyüşümüzü başlattık ve devam ediyoruz. Bunda bazı gem upgrade olayları deniyorum ve size de video olarak paylaşıyorum. Zaman zaman onları gecikmeli paylaşıyorum. Ee, araya böyle küçük videolar olarak onlar düşecek. Onları bir izleyebilirsiniz. Başarı oranını görürsünüz. Kar zarar hesabını artık kendiniz yaparsınız. Başka Stepn'de bir şey yok. Superwalk. Superwalk'ta dostlar çok soru geldi. Epic ayakkabı aldığımı sizinle paylaştım falan. Puan dağıtımı videosu yaptık. Ee, abi biz de alalım mı? İşte Rare mi alalım? Epic mi alalım? İşte enerjimizi nasıl arttıralım falan gibi. Ee, Epic almak tabii dostlar bizim kazancımızı arttırdı. Sweet sayımızı bolca arttırdı. Sweet'leri de önemsemeyip geçmeyin yani. Şey yaparken, mintleme, seviye yükseltme yaparken lazım oluyor, bulamıyorsun. Böyle hızlıca bolca kazandığın zaman güzel oluyor. Bir de ben bu ayakkabıyı satışa koyuyordum. Normalde saat on sekizde kaldırmam gerekirdi. Kaldırmadığım için biraz enerji kaybım olmuş. Normalde on dört enerjim oluyordu. Önceki normal ayakkabıyla kazancımla Epic ayakkabıyla kazancımı kıyasladığım bir tweet atacağım. O, onu çok soruyordunuz. Orada bir siz de kendinize göre bir hesap çıkartırsınız. Acaba Epic alsam ne kadar kazanırım diyen arkadaşlar için bir fikir verecektir diyelim. Hemen başlatalım. Saat her altı saatte bir yenileniyor ya. O altı saatten önce satılığa koydunuz mesela, sıkıntı yok. Tam o altı saat yenileme enerjisinde satılıktan alıp tekrar koyabilirsiniz. Ama ben e, unutmuşum. Saat on sekiz civarı bir işim vardı. Alarm da kurmuştum ama herhalde görmedim veya duymadım, bir şeyler oldu. Neyse. Ee, tamam. Bunda da yürüyüşümüzü başlattık. Epic ayakkabıyla artık yürüyoruz. Şunu da stepini de üstüne atalım. Ayakkabı seçimiyle ilgili tabii farklı senaryolar var dostlar. İşte Rare alıp mintlesek daha karlı olabilir falan gibi fikirler de var. Sizden gelen yorumlar da var. Ama ne bileyim, ben bir tane Epic ayakkabım olsun istiyorum. Bir de Epic'in işte geni ne kadar az olursa, sadece Epic'in değil de ayakkabının geni az olursa kazanç katsayıları falan değişiyor. Onlar biraz daha ilerleyen seviye. Şu anda bizim için çok önemli değil. Yani önemli de ben ayakkabıyı ucuz aldığım zaman direkt onları aşmış oluyorum. O yüzden öncelikle ucuz bir ayakkabı almak daha mantıklı. İlerleyen seviyelerde daha üst düzeylere çıkarsanız geni de daha düşük olan hem de daha ucuz olanı bulmaya çalışırsınız falan. Onları bir de anlatırız. Tamam, hadi o zaman yürüyüş ayakkabılarımız, uygulamalarımızı açtık. Bu uygulamamızda dostlar çekilişimiz var. İlk defa izliyorsanız videoyu veya gözden kaçırdıysanız bir tane ayakkabı vereceğiz. Bir ayakkabı şu an en az elli dolar civarı. on Eylül'de, on Eylül mü oluyordu pardon. İşte kaçında, otuz Eylül'de, yani bir hafta süre vermiştik, birkaç gün geçti. Çekilişi Twitter'dan takip ediniz dostlar. Başvurun. Ee, zor değil zaten. Orada bir kısa bir videoyla da çekilişi nasıl yapılır onu anlattım. Ee, katılmanızı tavsiye ederim. yirmi otuz kişi civarı bir şey katılacak herhalde. Kazanma şansınız yüksek. Hadi bakalım. Bir de şu gülen surattan geldi. Bu da bir etkinlik diye herhalde. Bahsediyordu bir şeyler. Okumadım ben onu. Şu an ben çok öyle tırıvırı şeylerinde değilim. Para kazanayım. Olay bitmiştir benim için. Tamam, geç hadi.
Ee, neyimiz var? Walken'da bugün sandık emcükleme günü müydü? Walken'ın değeri çok düşmüş dostlar. Niye sahip çıkmadınız ya? Ben de takip etmedim. Bir baktım elliye düşmüş. Bir baktım elinin de altına doğru gidiyordu en son. Şimdi bir daha bakacağız. Evet. Bari sandıklardan bir şey ver. Ulan sayıyı bari yüksek ver. Madem değerin azaldı. Öyle bir amorti et bizim için. Şu parayı çekemedik. Çöp oldu gitti ya yukarıda. yüz küsürdü. Daha az Walken varken şu an daha çok Walken olduğu halde doksanlara inmiş. Vay arkadaş ya. Durup dururken zarar. Bu kripto işinde çok uyanık olacaksınız dostlar. Öyle yarın yaparım falan değil. O anda ne yapılması gerekiyorsa yapacaksınız. Neyse, ver ulan şu sandıkları hayvan herif diyoruz. kırk. kırklarla başladık. kırklar, bende kırk fobisi oluştu. kırkları gördüm mü hep kırk geliyor. altmış bir, yüz kırk üç, seksen bir, seksen bir, yetmiş bir, kırk dokuz, yirmi dört, otuz, seksen bir, sekiz, yirmi dört, sekiz, seksen bir, yedi, şey pardon seksen bir, otuz, otuz, kırk, otuz, kırk, yirmi dört, otuz, yirmi dört, kırk, <clears throat> yetmiş bir, seksen bir, kırk dedim ya, kırklar başa bela, kırk, altmış bir, altmış bir, yirmi dört, sekizinci sandık yüz seksen dört fena değil. altmış bir, altmış bir, kırk dokuz, kırk, on dört, altmış bir, altmış bir, altmış bir, otuz, on iki, seksen bir, otuz, seksen bir, kırk dokuz, yüz kırk üç, altmış bir, yirmi dört, yüz altmış üç, kırk. Bence çok iyi vermedi ama bakalım ne kadar almışız. iki bin sekiz yüz, üç bin dört yüz, üç bin beş yüzlerden iki bin sekiz yüze kadar düşmüşüz. Ekran görüntüsü almak için şu stepini attım arkaya. Neyse dostlar, hadi iki bin sekiz yüz olmaz da üç bin olur ama bir şey değil de tokenin fiyatı niye düştü bu kadar? Yapacak bir şey yok. Eğer böyle bu gidişat devam ederse oyun kendi kendini batırıp gidecek. Yani bir oyun kuruyorlar, bir sistem yapıyorlar. Çok zor aslında bu işler. Tamam, bir seviyeye getiriyorlar, sonra da batırıp gidiyorlar ya. Vay arkadaş. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Başka bende pek bir değişiklik yok. Elemanları yine mecbur Catleti'ye göndereceğiz. İşte buradan ne kadar kalsa elimize günlük, tam masraflarını hatırlamıyorum. Bunun bin iki yüz falan kalsa, şey iki günlük bin iki yüz bin üç yüz altı yüz yedi yüz Walken, o da fiyatına bakalım. Yine en kötü ihtimalle üç dört dolar kazandırıyor ama yatırımımıza göre az kazandırıyor yani.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Walken çık ulan hayatımızdan. Eğer sen kazançların azalırsa hayatımızdan çıkarsın kardeşim. Genel olarak bu her yerde böyledir yani. İş hayatında bile öyle değil mi? Çok kazanamıyorsan çıkıyorsun oradan, başka bir yere gidiyorsun. Bu oyunlar da böyledir dostlar. Babamızın şeyi değil. Koskoca ambasadoruyum diye söylemiyorum. Böyle yani, yapacak bir şey yok. Tamam geç. Legend'a gelelim. Legend'da bir bakım duyurusu geldi. Artı bir bilgi var. Ee, Cassiopeia'nın on dördü de gelecek dostlar. Büyük ihtimalle yarın gelecek o. Ve bu oyunda dostlar şöyle bir şey hep söylüyorum ya. Ya herro ya merro. Kürt kardeşlerimizin böyle bir sözü var ya. Yani ya çıkacağız ya batacağız gibi. Ee, çünkü on dört yıldız bu hayvan hayvan gibi bir şey olur. Ee, Telegram'dan da size öyle şaka yollu bir sordum. Alalım mı diye. Al, al, al diyenler beğensin dedim. dokuz kişi beğenmiş. Tabi dostlar para bol. Postmodernde para boldur. Yapıştır diyorsunuz. Nerede kardeşim para? Şöyle bir şey mesela diyelim ki üç yatırdık beş kazandık. beş yatırdık yedi kazandık. yedi yatırdık on kazandık. Şimdi bir de onu yatırıyorsun. Kazanamıyorsun. Aslında hiç kazanamamış oluyorsun belki de. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan bakalım. Rüzgar esiyor biraz. Şu tarafa doğru dönelim. Selam. Ee, neye bakıyorduk? Ha, Legend'daki şeyi, o duyuruyu, bildiriyi göndermedik herhalde ama önemli değil ya. Benim yazdığım işte burada gayet açık, açık zaten. Ee, herhalde o geçen aldığımız beş bin yüz küsür dolardı. Bu da yedi bin sekiz bin dolar olabilir. Dediğim gibi dostlar, bu oyunun belki de numarası budur yani. Böyle bir şey ben bildiğim için söylemiyorum ama düşünsenize. Yatırıyorsun, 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 kazanıyorsun, kazandıklarını yatırıyorsun, sonra kazanamıyorsun. Aslında sen hiç kazanamamış oluyorsun veya çok az kazanmış oluyorsun. Ama yatırmak da senin elinde, yatırmayabilirsin yani. Ama insan doğası işte ulan onu da yatırayım, bunu da alayım kafası her zaman bizde var. O yüzden çok fazla kendinizi kaptırmayın. Bir de şöyle bir şey yaptık. Biz her çıkanı aldık aldık. Ulan sonra bir sürü kampanya çıktı. Bilmiyorum, belki kampanyalar beklenebilirdi ama mantığımız neydi? Abi her an patlar bir şey olur. Biz hemen girelim de paramızı alalım kafasıyla girdik her zaman. Aslında fena bir strateji değildi ama kampanyalardan iade alamamış olduk. Ne diyorsunuz? Yorumlarda bir yazın bakalım. Sizin görüşünüz ne? Atıyorum diyelim ki sekiz bin dolar dedi. Ulan biz bu oyundan zaten sekiz bin dolar bile kazanmamışızdır. Hadi koyduk ettik mettik aldık. İşler yolunda gitmedi diyelim. Ne olacak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir yazı verin bakalım YouTube'da. Tamam, başka? Onun dışında paraları emcüklüyoruz. Kazançlarımızı çekiyoruz falan filan. Böyle devam dostlar. Burada pek değişen bir şey yok. Ee, konuyu hiç bilmiyorsan aşağıda açıklamalarda oyunun kayıt linki var. Oradan kayıt ol. Sonra Telegram grubuna gir. Aşağıda açıklamalarda var. Hiç bütçesi olmayana bile haftalık sohbetlerden bir nokta yetmiş beş dolar kazandırıyoruz. Zaman zaman benim çekilişlerim oluyor. Yine geçen YouTube yorumlarında biraz dağıttım falan. Nereden geleceği belli olmaz ama şey için bir şey, yani çekiliş için falan bir şey yapmayın dostlar. Mesela yorum yapmak içinden geliyorsa yorum yap veya ne bileyim Bir şey yazmak içinden geliyorsa yaz. Hediye versek ne olur, vermesek ne olur. Bir de o ödüller sadece size ufak destek olmak için. Asıl kazançlar oyunlardan. Oyunlardan kazanç sağlayabiliyorsak ne mutlu bize. Evet, Legend da böyle. Geçiyorum onu da. Yarın bakalım fiyatlar ne olacak? Ortalık bir karışır mı karışmaz mı? Bir de mesela şöyle de olabilir. Bakın ben diyelim ki aldım. Bu rakamlar bizim için çok büyük rakamlar değil diyorum. Bunu da umarım yanlış anlaşılmıyorumdur. Hani artistlik yapmak için falan söylemiyorum. Şunun için söylüyorum. Yani bizden görüp de gaza gelip işte geçen bir arkadaşım mesela hocam tarlayı satacağım diyor. Abi yapma etme. Tam tersi böyle bir şey aç gözlü birisine denk gelirsiniz. Al, al kardeşim der, sana komisyon alacak bilmem ne, seni gaza getirir. Bir şey yapar, başınız ağrır. İşler yolunda gitmez. Tarla art-, oraya araya gider. Evi satarsın, arabayı satarsın. Psikolojin bozulur. İş çok kötü bir yere gider dostlar. Ben her zaman sizin yanınızda olmayı tercih ediyorum. Her zaman da videolarımda uyarıyorum. Temkinli olun. Sizi sıkıntıya sokacak işler yapmayın. Adam için on bin dolar para değil ki. Birçok takipçimiz var biliyorum. Bütçesi çok fazla var. Çerez parası onun için. Alıyor. Yani giderse gitsin diyor. Ama sen para biriktireceksin, alacaksın, satacaksın, matacaksın, parayı biriktirip yatıracaksın. Sonra da işler kötü giderse bum. Tamam. Ona dikkat edin. Başka neyimiz var kardeşim ya? Super Walken'dan bahsettik. Stepn'de zaten yürüyoruz, üst tarafta gördünüz. Super Walk'ı arkaya atıyorum, hiç sorun olmuyor. Tamam. Legend'dan bahsettik. Super Walk'ta zaten yürüyoruz. Aurora'dan bahsetmedik. Avrora bir bankacılık bankacılık muhabbeti gibi bir şey çıkartmış. Çok önemli değil. Ee, Türkiye pazarında çok etkili olacağını sanmıyorum. Millet pazara şuna buna değil de şeye bakıyor yani. Normal jeneratörlerden gelen kazanca bakıyor. Oraya bir sistemi düzeltmediği sürece ben uygulamanın çok kendini toparlayabileceğini sanmıyorum. Evet, yine konuşmadık. Konuşacağız elbet bir gün ekiple. Hmm, piyasalara bakalım. Nereye doğru gittiğimi de bilmiyorum ya. Biraz kalabalık öbür taraf. Orası güzeldi aslında. Yine o tarafa gitsem rüzgar var mı? Zaten kısa bitireceğiz hemen. Kaç dakika olmuş? on bir dakika. on beş dakikaya bu videoyu bitirelim. Değişime göre yüzde sıralayı ne yaptı oğlum bu? Edit sort by demiş. Birazcık bir değişikliklere gitmiş herhalde. Bulamıyorum ben onu. Şuradaki üç noktaya koymuş. Avrora hayvancığımız birazcık yükselmiş. yüzde yedi sekiz ama bu rakamlar bizi hiç kurtarmaz. Daha da yükselmesi lazım. sıfır üç, sıfır dört, beş olursa ben on beş alıyorum mesela. on beş A V R alıyorum günlük. Onun bir kere gazını doldurmayı ihmal etmeyin dostlar. Sabahleyin do-, en azından boş olmaması gerekiyor. Ne yapar işte? on olsa bir buçuk dolar yapar. yirmi olsa üç dolar yapar. Böyle beş altı dolar olacak ki oradan bizim gelirimiz. Ha diyeceğiz ya. Arkadaşlar bakın böyle kazanıyoruz diyeceğiz. Şimdi bir sürü büyük jeneratör alacaksın. on beş A V R alacaksın. Zor yani, bilmiyorum. Yine de bir bakarız. Bir hesap kitap videosu yaparız ileride.
G M T birazcık yükselmiş. Solana hayvancımız on dokuz ve yirmi aralığında sıkışıp kaldı. Güzel. B N B'miz iki yüz onun da altına inmiş. Paramız olsa da alsak diyoruz. Ethereum bin beş yüzlerde bence ucuz diyorum. Bitcoin hayvancı birazcık aşağı saymış, salmış ama daha yakın zamanda yirmi beş yirmi dörtlerde değil miydi? Birden yükseliverdi aslında yirmi yedilere kadar. Sonra da birazcık aşağı salıyor. G S T ucuz olursa iyi, kutuları açıyoruz dedik. Walken hayvancı ey oğul, hayvan oğlu hayvan yüzde on iki yine düşmüş. Bizim paramız orada gördüğünüz gibi. Tabi yirmi bin Walken olsan olur olmasa ne olur diyeceksiniz ama karakterimiz de var bir sürü falan. Walken üzerinden satacağız onları. Genel olarak bir zarara doğru gittiğimizi söyleyebilirim. Çok fazla eleman olması da böyle sıkıntı oluyor işte. Yani çok dediğim benden çok daha fazla elemanı ve daha nadir elemanı olanlar da var ama bizde de fena yok yani, birkaç tane var, elli tane kutu göndermişiz. Ee, çoğu on level, on iki level var, on üç var. on dört on beşe hiç yükselmedik. Aslında onların maliyetine bakabiliriz. Belki yükseltip satmayla falan bir şeyler yapılabilir mi? Bakmak lazım. Walken'ı birazcık ikinci plana attık. Gördüğünüz gibi dostlar, hayat da böyle, oyunlar da böyle. Sen kişisel olarak veya kazanç olarak birazcık değerin azaldığı zaman, ne bileyim insanlarla paylaşımın azaldığı zaman, üretkenliğin azaldığı zaman maalesef böyle toplumdan, arkadaş çevresinden, bir ekonomik bir şey varsa o ortamdan dışlanıyorsun. Oyunlar da böyle. Kazanmıyorsa adam çıkartıyor seni hayatından. Bazı arkadaşlarımıza mesela Walken adresi ver, ödül vereyim dediğim zaman abi ben Walken'ı sildim diyor. Ne yapacak adam? Az kazandırırsan silinirsin tabii ki. Bir şeyler yaparlar mı diye bekliyoruz bakalım. Sterlin ve dolarda çok değişen bir şey yok. Azıcık yükselmiş mi dolarımız? Biz isteriz ki dolar düşsün dostlar, ülkenin geleceği için falan filan ama biz yani kişisel olarak da bunu sağlayamayız değil mi? O yüzden dolar bazlı, kripto bazlı, işte hisse senedi bazlı kendi çapımızda, bütçemiz dahilinde azıcık olan paramızı korumaya çalışıyoruz. Ne yapalım biz yani ülkeyi kurtaramayız ki. Veya benim bozdurduğum yüz dolarla ülke ekonomisi düzelmez. O yüzden günün sonunda herkes kendi başına kalıyor. Hisselerde durum ne? Şey aldıklarımız var işte halka arzlardan. Onlar iyi gidiyor gibi. Tüpraş o bayağı artmış. Tüpraş yirmi dokuz Eylül'de miydi neydi? Şey verecek, temettü verecek. Temettü videosu yapmıştım ama orada fazla böyle işte şu hisse bu hisseye girmedim. Mantığını anlattım. Ama mesela Tüpraş alınabilirdi belki. Hala da belki alınır mı bilmiyorum. Bayağı yükselmiş son zamanlarda. Hmm, gören gören son zamanda yakında temettü verecek diye alıp ondan sonra da biraz aşağı düşebilir falan. Son anda almaktan değil de böyle güvendiğiniz bir hisseyi uzun vade düşünüp daha öncesinde fiyatı uygunken almakta fayda var. Temettüsü de gelecek oradan. Onunla da bir daha alım yaparsınız. Böyle devam. İstanbul borsası pozitif yani pozitif gidiyor. Daha da biraz böyle gidecek herhalde. on binleri görecek mi bilmiyorum. sekiz bin üç yüzlerdeyiz. Daha yedi binlerin altındaydık yakın zamanda. yedi bin rekoru falan diyorduk. Al işte. Yara yara gidiyor.
Evet. Yani burada dostlar benim listemdekiler kafanızı karıştırmasın. Öyle ben gördüklerimden falan alıyor, bakıyorum, alıyorum bazen. Veya listede takip ediyorum, almıyorum. O yüzden siz kendi araştırmalarınızı yapın. Bu TradingView hayvancığı da bu favorileme kısmını iyice azaltmış. O yüzden çok bir şey de koyamıyorum. Bu koyduklarımı da böyle ara ara siliyorum falan. Neyse dostlar, hızlı bir videoyla bugünü bitirdik. Özet geçmek gerekirse en önemli gündemimiz e, Super Walk'taki ayakkabı çekilişini kaçırmayın Twitter'da. Videosunu da yaptık, tweetini de attık, tamam. Twitter hesabımız, Telegram hesabımız, locc oyunun Telegram hesabı, o da önemli. Orada da hiç parası olmayanlar için ödüllerimiz, çekilişlerimiz olacak. Başka Walken'da işler kötü gidiyor gibi, ona bakacağız. Avrora'da yine gidişat. Hani tokenin değeri azar azar artıyor ama daha çok daha hızlı artması gerekir ki cazip hale gelsin, yeni kullanıcı gelsin falan. Tamam. Başka hangi uygulamamız var? Stepn'de birazcık soğur gibi oldum. Bana böyle bir bazen bir şey geliyor, bazen bir soğuma geliyor. O yüzden ne yapacağımı ben de bilmiyorum açıkçası. Bakacağız. Bugünkü videoyu bitirelim. Yorumlarda görüşürüz. Ee, Legend'la ilgili düşünceniz nedir? Ben de merak ediyorum açıkçası. Yorumlarda bir yazı verin bakalım. Atıyorum diyelim ki sekiz bin dolara bir karakter geldi. Alınır mı? Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.